Merhaba arkadaşlar. Bu, bugün kimyasal tepkimelerde denge konusuna işleyeceğiz arkadaşlar. Biz normalde dönem içinde kimyasal dengede ünitesine giriş yapmış, hatta bir kısım ilerlemiştik. Şimdi tekrar konu bölünmesin diye, konu bütünlüğü olsun diye tekrar baştan alacağız. Bu ünitede kimyasal denge, dengeyi etkileyen faktörler, sulu çözelti dengeleri, asit baz çözeltilerinden bahsedeceğiz. Ve sulu çözelti dengelerinde çözünme ve çökelme tepkimelerindeki tepkimelerdeki denge, denge olaylarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak kimyasal denge ünitesine giriş yapalım. Fiziksel ve kimyasal değişimlerde denge nasıl sağlanır? Örneğin elinizde su var. Normal sıcaklığını hissetmeniz normal şişedeki su. Bunda hala buharlaşma olayı devam ediyor. Ama siz bu olayları göremiyorsunuz. Dolayısıyla biz fiziksel tepkime olsun, isterse kimyasal tepkime olsun, biz burada dengeyi gözlemleyebilmemiz için kapalı bir kabın içerisinde, yani kapalı bir ortamda gerçekleşmesi gerekiyor. Fiziksel tepkimelerdeki denge arkadaşlar, fiziksel denge sıvı, sıvının buharı kapalı bir kabın içerisinde arkadaşlar, kabın en üst, üst tarafını arkadaşlar buharlaşarak orada yoğunlaşıyor. Daha sonra tekrar sıvılaşarak geri dönüş sağlanıyor. Bu şekilde arkadaşlar kapalı kabın içerisinde maddenin sadece fiziksel hal değiştirerek sıvı halden gaz haline geçerek arkadaşlar fiziksel dengesi sağlanmış oluyor. Ve biz fiziksel dengenin sağlandığını gösterebilmek için arkadaşlar çift yönlü ok kullanıyoruz arkadaşlar. Bu çift yönlü ok tepkimenin dengede olduğunu ve sürekli bir madde sadece kime, e, dengede olan bir tepkimede arkadaşlar, dengede olan bir tepkimede girenlerin girenler tamamen bitmez. Aynı şekilde geri yönlü bir tepkimede ise ürünler tamamen bitmiş olmaz. Sürekli madde hareketi söz konusudur. İleri yönlü ve geri yönlü tepkimede arkadaşlar. Fiziksel bir olaydaki denge durumuna fiziksel denge denir. Yani maddenin hal değişimleri arasındaki dengeye biz fiziksel denge diyoruz. Örneğin ısı sıcaklık grafikleri vardı bizim. Madde erime noktasında katısıyla ve sıvısıyla dengedeydi. Kaynama noktasında ise arkadaşlar sıvı ve gaz halleri dengedeydi arkadaşlar. Dolayısıyla biz burada bir fiziksel denge sağlanıyor diyebiliriz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Devam edelim. Kimyasal denge ve denge sabit arkadaşlar. Kimyasal olaylarda derişimlerin sabit kaldığı anda kurulan dengeye kimyasal tepkime denir. Tabii ki yine bizim denge tepkimemizin gerçekleşebilmesi için kapalı bir kabın içerisinde gerçekleşmesi gerekiyor ve bu kapalı kabın içerisinde arkadaşlar basınç ve sıcaklığın sabit, burada sabit hacimli kapta ve sıcaklığın sabit olduğu bir ortamda gerçekleşiyor. Dolayısıyla arkadaşlar yine basıncı biz yine sabit olarak alabiliriz. Biz burada kimya sabit sıcaklıkta kapalı bir kapta gerçekleşen A ve B ve B moleküllerini örnek alalım. Eğer görmüş olduğunuz gibi C ve D'ye dönüşüyor.
E, ve ileri yönlü tepkime gerçekleşiyor. Ve geri yönlü tepkimenin ileri yönlü tepkimenin hızı ve geri yönlü tepkimenin hızının birbirine eşit olduğu ana biz denge diyoruz arkadaşlar. Kimyasal tepkimelerde denge bu şekilde sağlanıyor. Ve biz bunu gösterirken arkadaşlar ileri yönlü tepkimede girenler girenlerin miktarı azalır. Geri yönlü tepkimede ise ileri yönlü tepkimede arkadaşlar ürünlerin miktarı artarken girenlerin miktarı azalıyor. Ve denge anında arkadaşlar denge anında ileri ve geri tepkimenin hızı birbirine eşittir arkadaşlar. Biz ileri yönlü tepkimenin hızını yazarken arkadaşlar ileri yönlü tepkimenin hızını yazarken girenlerin arkadaşlar molar derişimlerini yazıyoruz. Molar derişimleri yazarken derişimleri başlarındaki mol sayılarını üslü sayı olarak yazıyoruz ve devam ediyoruz arkadaşlar. Girenlerdeki B'nin derişimi üstüne B'nin mol sayısı arkadaşlar ve devam ediyoruz. Geri yönlü tepkime hızına eşit olduğunu söylemiştik. Geri yönlü tepkime hızını yazmak istersem de ürünlerin arkadaşlar ürünlerin molar derişimlerini yazıyorum. C'nin üstünde C mol, buradaki mol sayısını üslü sayı olarak yazıyorum ve D'nin derişimi olarak yazıyorum. Eğer biz denge anında ileri yönlü ve geri yönlü tepkimenin hızının birbirine eşit olduğunu söylersek, o zaman biz derişimler yönünden denge sabitini ifade ederken İngilizce konsantrasyon olarak K C veya Türkçe derişimler yönünden denge sabiti olarak ifade etmek istersek de K D olarak ifade ediyoruz. Burada K C ve K D terimleri birbirine eşittir arkadaşlar. Bunu yazmak istersek o zaman ileri yönlü tepkimenin hızı geri yönlü tepkimenin hızına eşitse bunları birbirine oranladığım zaman arkadaşlar, yani K I bölü K G dediğim zaman arkadaşlar ürünler bölü arkadaşlar ürünler bölü girenler olarak yazılır arkadaşlar. Yani ürünlerin molar derişimi arkadaşlar ürünlerin molar derişimi bölü girenlerin molar derişimi olarak ifade edilir arkadaşlar. Burada K C derişimler türünden denge sabitini, K I ileri yöndeki tepkimenin hız sabitini arkadaşlar, K G ise geri yöndeki tepkimenin hız sabitini ifade eder arkadaşlar. Denge bağıntısında sadece sulu çözeltiler ve gazlar yazılır arkadaşlar. Saf halde bulunan katı ve sıvılar arkadaşlar yazılmaz arkadaşlar. Denge tepkimesine saf halde bulunan katı ve sıvılar yazılmaz arkadaşlar. Denge sabitinin herhangi bir birimi yoktur. Biz bu denge sabitini hem derişimler yönünden hem de basınç yönünden, mol sayısı yönünden de yazılabilir arkadaşlar. Ve bu denge dengeyi bu şekilde yazabildiğimiz için dengenin herhangi bir sabit bir birimi yoktur. Hangi yönden bakıyorsak o birimlere göre işlem yapılabilir arkadaşlar. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Zamanla değişimi. Burada A, B, C ve D maddelerinin zamana göre değişimleri var arkadaşlar. Burada arkadaşlar Heterojen bir denge ise arkadaşlar kimyasal tepkimemiz homojen ve heterojen denge olmak üzere ikiye ayrılır. Yani reaksiyona giren maddelerin bulundukları fiziksel haller eğer bir tepkimede hepsi sulu çözelti veya hepsi gaz fazında ise nedir arkadaşlar? Homojen bir tepkime diyebiliriz. Ancak reaksiyona girenler veya oluşanlar bakımından baktığımız zaman eğer maddenin halleri, giren maddelerin fiziksel halleri farklı hallerde ise örneğin katı sıvı girmiş, gaz oluşmuş reaksiyon sonucunda. Buna da biz heterojen tepkime diyoruz arkadaşlar. Kimyasal tepkimelerde denge konumunda arkadaşlar kabın kapalı, sabit hacimli olması gerekiyor arkadaşlar. Sıcaklığın sabit olduğu bir ortamda biz derişimdeki değişimleri söyleyebiliriz. İleri ve tepkime hızları birbirine eşittir arkadaşlar. Derişimler arkadaşlar basınç, sıcaklık gibi arkadaşlar koşullar değiş, değişmediği sürece sabit kalır. Arkadaşlar denge sabitini yani K C veya K D olarak ifade edilen derişimler yönünden denge sabitini arkadaşlar sadece sıcaklık değiştirir arkadaşlar. Sadece sıcaklık değiştirir. Gözlenebilen olaylar sabit kalır arkadaşlar. Gözlenemeyen olaylara devam eder. Biz bu gözlenebilen olaylara biz örneğin sıcak bir bardağın içerisinde gaz çıkışını görebilirsiniz arkadaşlar. Hatta elinizi bile ısıtabilir, yakabilir. Eğer sıcaklığı yüksekse ve buhar çıkışı hızlıysa nedir? Elinizi yakabilir. Biz bu çıkan gazı, gaz çıkışını yani buharlaşma olayını görebiliyoruz. Biz bunlara makroskopik olaylarda makroskopik olaylarda diyebiliriz. Gözlenemeyen olaylar devam eder. Örneğin biz bir bardağın içerisinde normal oda koşullarında biz suyu koyduğumuz zaman aslında buharlaşma hala devam ediyor. Yani bir miktar su hala azalmaktadır. Bu durumda gözlenemeyen olayların gerçekleştiği reaksiyonlarda devam eden olaylara da biz mikroskopik olaylar, mikroskopik olaylar diyoruz arkadaşlar. Mikroskopik olaylar diyoruz arkadaşlar. Minimum arkadaşlar kimyasal tepkimelerde denge tepkimesinde arkadaşlar reaksiyonlar minimum enerji ve maksimum düzensizlik mantığıyla çalışıyor arkadaşlar. Yani bir reaksiyonda madde minimum enerjiye sahip olma ve maksimum düzensizlik esasına göre denge tepkimesi kurulur arkadaşlar. Denge tepkimesine bağlı olmayan arkadaşlar denge tepkime mekanizmasına bağlı olmayan bir dinamik olaydır. Burada nedir? Yola bağlı değildir arkadaşlar. İster tepkime tek basamakta gerçekleşsin, isterse birden fazla kademede gerçekleşsin arkadaşlar. Kısacası gerçekleştiği yola bağlı değildir arkadaşlar. Ve ileri yöndeki ve geri yöndeki tepkimenin hızları arkadaşlar Hız sabitleri aynı ya da farklı olabilir arkadaşlar. Devam ediyoruz. Burada bir tane örneğimiz var arkadaşlar. Yukarıdaki verilen tepkimelerin denge bağlantılarını derişimler yönünden yazınız diyor arkadaşlar. K C demek konsantrasyonlar yönünden denge sabitidir. Yani derişimler yönünden biz denge sabitini yazmamız gerekiyor. Burada sorularda K C yerine bazen K D olarak da kullanılabilir. Biz bunların aynı anlama geldiğini söylemiştik. A tepkimesinde arkadaşlar iki mol S O iki ve o, oksijen gazları ve iki mol S O üç. Bir kere tepkimemiz homojen bir tepkimedir arkadaşlar. Homojen bir te- denge tepkimesidir arkadaşlar. Yani reaksiyona girenler ve reaksiyon sonucunda oluşan ürünler arkadaşlar hepsi gaz halindedir arkadaşlar. Dolayısıyla biz bunun K C'sini, yani derişimler yönünden denge sabitini yazmak istersek ürünlerin molar derişimi arkadaşlar, ürünlerin molar derişimi başındaki mol sayısını üslü sayı olarak yazıyoruz arkadaşlar. S O üçün karesi ve girenlerin molar derişimlerini yazıyoruz arkadaşlar. Bir de ne var arkadaşlar? S O ikinin molar derişiminin karesi var arkadaşlar. A tepkimesinin K C'si bu şekilde yazılır arkadaşlar. Gelelim B tepkimesine. B tepkimesine çinko, çinkonun yükseltgenme, bakırın da indirgenme reaksiyonları var arkadaşlar. Bu yükseltgenme ve indirgenme reaksiyonlarıdır arkadaşlar. Burada çinko iki elektron vererek çinko artı ikiye, bakır da iki elektron alarak bakır artı ikiden bakır bakıra dönüşmüştür arkadaşlar. Biz burada bu reaksiyonda arkadaşlar sulu çözelti olduğu için şu bakır artı ikiyi ve çinko artı ikiyi denge tepkimesine alıyoruz. Ancak saf halde çinko katı halde bulunduğu için ve bakır da katı halde bulunduğu için denge tepkimesinde yer almaz arkadaşlar. O zaman biz B seçeneği için K C ifadesini yazmak istersem arkadaşlar, ürünlerdeki maddenin molar derişimi, burada çinko artı ikinin molar derişimini alıyoruz arkadaşlar, sulu çözelti olduğu için sulu çözelti olduğu için ve bakır artı ikinin bölü girenlerin girenlerdeki maddelerin molar derişimi arkadaşlar, bakır artı ikinin molar derişimini alıyoruz arkadaşlar. Gelelim C seçeneğine arkadaşlar. C seçeneğinde derişimler yönünden denge sabitini yazmak istersem arkadaşlar, kalsiyum karbonat ve kalsiyum oksit katısı arkadaşlar kireç taşı ve sönmemiş kireç olarak ifade edilir. Biz bunlar saf halde, katı halde, saf olarak katı halde bulundukları için biz bunları denge tepkimesinde yer vermiyoruz arkadaşlar. O zaman C tepkimesinin derişimler yönünden arkadaşlar denge sabiti karbondioksitin arkadaşlar, yani ürünlerde bulunan karbondioksitin molar derişimine eşit olduğunu söyleyebiliriz burada. Çünkü girenlerde herhangi bir sulu çözelti veya gaz halinde bulunan bir maddemiz olmadığı için bölü bir dediğim zaman zaten yine derişimler yönünden denge sabiti de karbondioksitin molar derişimine eşit oluyor arkadaşlar.
Devam edelim. Öğretici örnekler, örneklerimizi çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Burada aşağıdaki bir tepkimenin mekanizması verilmiştir arkadaşlar. Bu birden fazla kademede gerçekleşen reaksiyonları bize ifade ediyor. Biz bu durumda arkadaşlar tepkimenin net tepkimenin denge bağıntısını yazarken arkadaşlar kimyasal tepkimelerde dengeyi, net tepkimeyi yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar net tepkimeyi yazarken girenler ve ürünlerdeki maddelerin birbirine götürmesine aynı denklem çözüyormuş gibi birinci dereceden iki üç bilinmeyene denklemleri çözüyormuş gibi işlem yapıyoruz arkadaşlar. Burada iki mol N O gazı arkadaşlar, N O gazı gaz halinde artı iki mol hidrojen gazı arkadaşlar kaldı. Denge tepkimesi olduğu için çift yönlü okumuzu yazıyoruz arkadaşlar. Ve bu tarafta arkadaşlar N iki gazı arkadaşlar ve iki mol suyun buharı, yani gaz halindeki su buharı kalmıştır. Biz net tepkimemiz o zaman bu şekilde yazıldığına göre bu bizim arkadaşlar net tepkimemiz olsun. Bu net tepkimeye göre biz K C'yi veyahut da konsantrasyon yani eşittir derişimde K D yönünden denge sabitini yazmak istersek arkadaşlar ürünlerin molar derişimi arkadaşlar uzun uzun yazayım. Ürünlerin molar derişimi bölü girenlerin molar derişimi olarak da yazabiliriz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ürünlerde ne var arkadaşlar? Azot gazı bir mol olduğu için üstüne bir yaz yazmama gerek yok. Ve suyun molar derişimini yazarken başındaki mol sayısını üslü sayı olarak yazıyorum. Devam edelim. Girenlerin molar derişimlerini yazıyoruz. Hidrojen gazının mol sayısı iki olduğu için üstüne iki olarak ve N O gazının, azot monoksit gazının mol sayısı da iki olduğu için bu şekilde yazılır arkadaşlar. Derişimler yönünden denge bağıntısını bu şekilde yazmış olduk arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Bir sonraki slaytımızda homojen denge ve heterojen dengeden konunun başında ben size bahsetmiştim. Şimdi burada tepkimeye katılan ve tepkimeden çıkan maddeler aynı fazla ise, yani hepsi gaz halinde, hepsi sulu çözelti halinde ise biz bunlara homojen denge diyorduk arkadaşlar. Heterojen denge ise tepkimeye girenler veya oluşan ürünlerde maddelerin reakt, e, giren maddelerin farklı fiziksel hallerde bulunması durumuydu. Katı ve gaz halleri bir tepkimede yer almış arkadaşlar. Biz bu tepkimeye de biz heterojen tepkime diyoruz. Saf halde bulunan katı ve sıvıları denge tepkimesine yer vermedik. Denge tepkimelerinin maksimum düzensizlik ve minimum enerji eğiliminde olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Minimum enerji eğilimi arkadaşlar düzensizlik arttıkça arkadaşlar minimum maksimum düzensizlik olayı artar ve arkadaşlar kimyasal türler arası etkileşim mümkün olduğunca zayıf olur. Ki biliyorsunuz maddenin üç halinden katı, sıvı, gaz halinden en düzensiz hali ve tanecikler arası etkileşimin en zayıf olduğu maddenin fiziksel hali gaz hali idi.
Minimum enerji eğiliminde madde daha düzenli olmak ister arkadaşlar. Biliyorsunuz düzenlilik arttıkça maddelerin potansiyel enerjileri de azalıyor arkadaşlar. Dolayısıyla minimum enerjili olma eğiliminde olur arkadaşlar. Kimyasal tepkimeler. Bir denge tepkimesinden bahsedebiliyoruz arkadaşlar. Yukarıdaki denge tepkimelerden hangileri hem homojen hem de kimyasal dengeye örnek verilebilir diye bir sorumuz var arkadaşlar. Kalsiyum karbonat yani kireç taşımız arkadaşlar çözünerek kalsiyum oksit ve karbondioksite dönüşüyor arkadaşlar. Yani bu bir analiz tepkimesidir arkadaşlar. Yani madde bileşenlerine ayrılıyor. Burada nedir arkadaşlar? Maddelerin ayrılması nedir? Şimdi homojen denge olması lazım bizim soruda. Bir de kimyasal denge olması lazım, lazım arkadaşlar. Bir kere birinci tepkimemizde katı katı gaz var. O zaman bu tepkimemiz bizim için nedir arkadaşlar? Heterojen tepkimedir arkadaşlar. Heterojen tepkimedir. Yine kimyasal tepkime ancak heterojen bir tepkimedir. Dolayısıyla birin olduğu seçenekleri eliyoruz arkadaşlar. Direkt Adana ve Denizli seçeneklerini elemiş olduk. Test çözerken bu şekilde seçenek eleme yönteminde kullanabilirsiniz. Ve devam edelim ikinci tepkimemizde arkadaşlar. P C L beş, P C L üç ve klor gazlarına dönüşüyor arkadaşlar. Yani ayrışıyor. Burada tepkimemiz hem kimyasal tepkime olup ve maddelerde nedir arkadaşlar? Hepsi gaz halinde olduğu için hem kimyasal dengeye hem de arkadaşlar homojen dengeye arkadaşlar örnektir. Ve devam ediyoruz. O zaman C şıkkını da eledik. Üçüncü tepkimemize bakalım arkadaşlar. Burada suda yani sulu çözelti olarak ifade edilebilir. Bazen sorularda suda veya A Q denilen sulu çözelti ifadesi kullanılabilir arkadaşlar. Yine hepsi tek bir fazla olduğu için homojen tepkime yine nedir arkadaşlar? Örnektir. O zaman bizim doğru cevabımız Edirne olmaktadır arkadaşlar. Bu pekiştirme sorularını sizlere ödev verelim. Vaktimizi el verdiğince çözmeye de devam edelim. Bir sonraki tepkime arkadaşlar. Derişimler yönünden denge bağıntısı bize verilmiş arkadaşlar. Bize bunun hangi tepkimeye ait olduğunu soruyor. Biz derişimler yönünden denge sabitini yazarken arkadaşlar, derişimler yönünden denge sabitini yazarken ürünlerin molar derişimi bölü girenlerin molar derişimi yazıyorduk. O zaman bizim üstte yer alan maddelerimiz ürünler kısmında olması lazım. A seçeneğine bakalım. Baktığım zaman formik asit var arkadaşlar. Ürünler kısmında mı? Hayır. O yüzden A seçeneğini eledik arkadaşlar. Olmadığı için. B seçeneğine bakalım. Evet. Ancak hidronyum iyonu yani H üç O artı B seçe tepkimesinde ürünler kısmında olmadığı için biz B seçeneğini de eledik. C tepkimesine bakalım arkadaşlar. C tepkimesinde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi asetat iyonu var. Bir de hidronyum iyonu var. Ama bizim ürünler kısmında ne olması gerekiyor?
Bu maddemizden olması gerekiyor ve hidrojen iyonlarından olması gerekiyor. Dolayısıyla C seçeneğini de eledik. D seçeneğinden ne var arkadaşlar? Görmüş olduğunuz gibi ürünlerdeki derişimler mevcut ve girenlerde arkadaşlar, girenlerde arkadaşlar neyimiz mevcut? Ha, aynı zamanda bu da mevcut. Su saf halde, sıvı halde bulunduğu için biz suyu almıyoruz arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz Denizli olarak işaretliyoruz. Ve bugünkü dersimizi de burada bitirmiş bulunuyoruz. Bir sonraki